Dertlerim vardı. Sonra büyüdüm, genç bir kız oldum. Üniversiteye gitmek için uğraştım. Okumak için uğraştım. Okulum bitti, bir iş bulayım diye uğraştım. Sonra evlendim. Evlenirken bir yuva kurmak için uğraştım. Sonra çocuklarım oldu. Çocuklarımı büyütmeye çalıştım. Bu telaşın içerisinde bazen kendimi unuttum, bazen anne babamı unuttum, bazen eşimi unuttum. Hayat hepimiz için bir telaşe değil mi? Hep bir koşturmaca. Hepimiz her gün bir yerlere yetişmeye çalışıyoruz. Ve bir gün hiç umulmayan, hiç beklenmeyen bir anda bu dünyayla bütün ilişkimiz bitiyor. Ölüp gidiyoruz. Ben babam vefat etmeden önce ki son haftalarda artık onun öleceğini biliyorduk. Ve üzerindeki kıyafetleri artık yıkamamaya başlamıştım. Onun böyle kokusu o kıyafetlerde kalsın diye. Son gün üzerinden çıkan eşyaları hala saklıyorum. Kanı var böyle üzerinde. Atletin üstünde babamın kanı var. Böyle hala kokusunu hissediyorum. Ölüm ne ince bir çizgi. Ölüyorsun ve bir anda bu dünyadan göçüp gidiyorsun. Evliymişsin, çocuğun varmış, evin, ailen. İşte yoksa yarım kalmış bir işin mi varmış. Hepsi böyle bir anda arkanda kalıveriyor. Belki koltuğun tepesinde saçların, yastığında kokun, dün dokunduğun aynada parmak izin, işte bakkala giderken arkasına bastığın ayakkabın kapının önünde kalıyor. Kalplerde sevgin, unutulmaz hatıraların hepsi kalıyor ve sen gidiyorsun. Vazgeçmem dediğin her şeyden vazgeçiyorsun. Ben böyle babamdan kalan o kanlı atlete bakarken hep şunu düşünüyorum. Vaktimiz varken ertelemeyelim. Yarın yapalım demeyelim. Sevelim, affedelim. Koklamadığımız çiçeği koklayalım. Merak ettiğimiz o yemeği yiyelim. Gitmek istediğimiz o tatile gidelim. Sevdiğimize sevdiğimizi söyleyelim. Kalp kırmayalım, ihanet etmeyelim. Elimizde olanlara sahip çıkalım. Kim hakkımızda ne düşünmüş umursamayalım ve özgürce sağlıklı nefes aldığımız her günün kıymetini bilelim. Elinde sevdiğinden kalan bazen bir kağıt parçasına böyle bakarken ya da bir saç teline ya bir tokaya ya da işte öyle üzerine basılmış bir ayakkabıya bakarken keşke dememek için hayatımıza, sevdiğimize, yarınımıza geç kalmayalım. Ömür dediğimiz bir gün, o da bugün. O yüzden biz bugünü yaşayalım. Sevdiklerimize sahip çıkalım. Aldığımız nefese şükredelim. Unutmayalım. Eşimizi unutmayalım, annemizi babamızı unutmayalım, arkadaşlarımızı unutmayalım. En önemlisi bu hayata bir daha gelmeyeceğimizi, hayatın bir provası daha olmadığını unutmayalım. Emin olun, dünyada bu topraklar üzerinde kendinize dert ettikleriniz sizinle birlikte toprağın altına gelmeyecek ve hiçbirinin toprağın altında önemi kalmayacak. Hayatını yaşamak için, sevdiğine sevdiğini söylemek için asla geç kalma.